Merhabalar. Vamos Fener'de maç sonrası programı için sizlerle birlikteyim. Fenerbahçe'nin Hatayspor'la karşılaştığı ve 2-1'lik galibiyetiyle biten maçı yorumlamaya çalışacağım. İlk önce bir sahanın içini konuşalım. Sonrasında hakem kararları, hakemlerin atamaları ve hakemlerin tutumlarıyla ilgili birkaç şey söyleyeceğim. Yine ben senelerdir olduğu gibi saha içini halletmeden diğer şeyleri konuşmuyorum. Ama bunu tekrar tekrar söylüyorum. Artık bu çok zor bir hal almaya başladı. Çünkü Türkiye'deki futbolu hakemler olmadan, hakemlerin rolleri, hakemlerin tavırları olmadan konuşmak gerçekten çok zor. Bunu tekrar tekrar söylüyorum. Benim gibi yorumlayan insanlara bile bunları söyletmeleri gerçekten çok garip. Ben amaçlarına ulaştığını düşünüyorum. Onu söyleyeyim ama biz yine saha içerisine geçelim. Orada neler gördük, neler değişikti, ne gibi farklılıklar vardı onları konuşalım. Öncelikle ilk 11 ile başlayalım. İlk 11 biraz şaşırtıcıydı. Şöyle şaşırtıcıydı. Fenerbahçe'nin son haftalarda özellikle daha 4-2-3-1 gibi dizildiği ve Amrabat'ın iki stoperin arasına geçerek oyun kurmaya çalıştığı bir düzenle oynadığını görüyorduk. Ve bu düzende de İrfan Tadiç ikilisi daha çok kullanıldı. Dönem dönem Oğuz sakatlanmadan önce Oğuz çok fazla kullanıldı. Bugün daha bir farklı 11'e çıktık. Aslında herkes 4-4-2 bekliyordu ama oyun kurulumunda özellikle Fenerbahçe daha çok 3-4-1-2 gibi dizildi. Bunun detaylarını konuşuruz ama Fenerbahçe'nin bu yapıyı seçmesinin bir sebebi vardı tabii ki. Maç öncesi programda da bahsettiğimiz gibi Hatayspor ön taraftaki oyuncularının yapısı itibariyle çok fazla pres yapmaya ve orada kalmaya, orada baskı yapmaya uygun bir hatta sahip değil. Çok da fazla bunu denemiyorlar zaten. Mesela özellikle Başakşehir gibi hani o taraftaki takımlar itibariyle büyük takım futbolu oynamaya çalışır bir takım olarak adlandırabileceğimiz Başakşehir maçında da Hatayspor daha çok orta sahanın gerisinde beklemeye ve orada böyle bölgesel presler yapmaya çalışan bir takım izlenimi vermişti. Yine farklı bir durum olmayacağını düşünerek Fenerbahçe daha çok topu ileride tutmaya çalışacağı ve oraya topu farklı bir yöntemle taşıyacağı bir 11 seçmiş. Bu yöntem neydi? Biraz oradan başlayalım isterseniz saha içini konuşmaya. Bu maçta diğer maçların aksine Amrabat stoperlerin arasına girmedi maçın başında ve orada daha çok Levent Mercan, Djiku ve Çağlar üçlüsünün kurmaya çalıştığı oyunu gördük. Ve Levent Mercan burada daha dikine paslarla oyun kurulumuna katılıp Amrabat'ın biraz daha orta saha çizgisinde kaldığı bir yapıyı gördük. Hatta Levent Mercan ilk kurulumları başlattıktan sonra kendisi de kendini ileriye atıp geride sadece iki kişinin beklediği bir Fenerbahçe'yi gördük. Maç sonrası ısı haritalarına bakarız ama muhtemelen Levent Mercan stoperlerin sol taraftan biraz daha önündedir diye düşünüyorum. Çünkü hücuma da katkısı oldu. Aslında burada biraz Vitor Pereira döneminde Tisserand'ın oynadığı o hani stoper gibi başlayıp ileriye de katkı veren bir rol gördüm ben Levent Mercan'ın rolünde. Ve dediğim gibi Amrabat da stoperlerin arasına girmedi. Amrabat'ın stoperlerin yanına gittiği pozisyonlarda da Levent muhakkak orta sahanın ilerisine kadar çıktı. Bu arada stoperlerin yanına yaklaşan isim bazen Fred de oldu ama Fred bu sezonki maçların aksine biraz daha ileride konumlandığı bir maç oynadı da diyebiliriz. Yani arka tarafta olan isim daha çok Amrabat'tı. Bence doğru çözüm de zaten bu Fenerbahçe için. Yani o arkadaki dörtlüden üçünün oyun kurulumuna başladığı, Amrabat'ın biraz daha onların önünde konumlandığı, oyun kurulumuna biraz daha ileride katkı verdiği ve Fred'in de ceza sahasına biraz daha yakın oynadığı formül. Fenerbahçe bu formülü bu maçta uyguladı ve dediğim gibi geçen maçların aksine farklı bir formüldü bu. Burada ne amaçladı? Bence ileriye topu olabildiğince çabuk bir şekilde götürmek ve Amrabat'ın da o karşılama noktasında bölgesel preslerde olsun, her ne kadar çok yoğun bir ikili mücadeleye girmemiş olsa da genel olarak bugüne kadar yine fiziki yapısı itibariyle de oraları kotarabileceğini düşündük muhtemelen. Seken topları da toplayabileceğini düşündü Mourinho. Tabii ki bu geçen maçların aksine biraz daha önde konumlanan orta saha demek biraz daha risk demekti. Ama Hatayspor bu riskin alınabileceği bir takım izlenimini veriyordu bu haftaya kadar. Ve Fenerbahçe'de aslında çok beklemediği bir şekilde karşılık bulmadı sanırım. Yani golü yiyene kadar özellikle Fenerbahçe çok rahat bir şekilde pozisyonlar buldu. Evet, bu pozisyonlar oyun kurulumuyla ya da çok büyük bir pas örgüsüyle olmadı belki ama Hatayspor zaten hata yapmaya çok teşne bir takım. Yani çok rahat bir şekilde hata yapabilen bir takımdı ki ilk gol de o şekilde geldi. Bir pres sonrası yapılan hatanın neticesinde Dzeko'nun muhteşem pası, Nesyri'nin çok iyi koşusu ve iyi bitirişiyle Fenerbahçe öne geçti ki onun öncesinde de Nesyri'nin direkten dışarıya çıkan bir koşusu var. Muhtemelen Nesyri Fenerbahçe'ye geldiğinden beri ilk kez bu ceza sahası arkasına yaptığı koşunun ödüllendirildiği bir maçı yaşadı ki bu maç sonrasında da bu koşuları buldu ve yaptı ama çok da fazla kaçırdı. Onu da söylemek lazım. Yani Nesyri'nin bu her zaman bahsettiğimiz savunma arkası koşularını daha çok gördüğümüz ve daha çok ödüllendirdiğimiz bir maç oldu aslında. Bu da hem Hatayspor'la hem de Fenerbahçe'nin oyun yapısıyla alakalı. Ya peki şeye kadar geldik. Hani Hatayspor'un attığı gole kadar geldik. Dediğim gibi ben burada Fenerbahçe'nin yapmaya çalıştığı şeyi yapabildiğini gördüm. Ve yeteri kadar da gol pozisyonuna girildi. Onun sonrasında da Fenerbahçe birçok gol pozisyonuna girdi. Duran toplardan tehlike yakaladı. Hatta maçın sonunda penaltı bile kaçırdı. Ve burada da bence istatistiklere de biraz bakmak lazım. Not aldım gelmeden önce.
Şimdi bakın Fenerbahçe 2.27 XG yapmış. İlk devre %68 toplu oynama. Maçın genelinde de %62 toplu oynama. 52 kez rakip ceza sahasında topla buluşmuş. 6 tane büyük fırsat kaçırmış. 568 tane isabetli pasla oynamış ve bu da Fenerbahçe'nin ortalamasının yaklaşık 200 falan üstünde. Yanlış hatırlamıyorsam maçtan önce de sizlerle paylaşmıştım. 360 ya da 370 civarı bir şey olması lazım. Fenerbahçe yaklaşık 200 daha fazla pas yapmış. Bakın tabii ki Hatayspor çok kötü durumda. Genel olarak ligdeki gidişatları çok kötü ve yapısı itibariyle de Fenerbahçe'ye hiç ters gelemeyecek bir yapıda olan bir takımdan bahsediyoruz. Ve Fenerbahçe buna rağmen neden zorlandı? Bunları biraz konuşmak lazım. Şimdi bence ilk golü yiyene kadar Fenerbahçe çok da fazla geriye yaslanmamıştı. Mesela ikinci yarıda bir bölüm var. Sanırım 60 ile 75 arasıydı. Fenerbahçe orada biraz daha fazla geriye yaslanıp yine o bahsettiğimiz kanatların da neredeyse bekleştiği bir dönem yaşadı. 5-10 dakikalık. Ve orada da Hatayspor maçta topla en çok oynadığı dönemi gördü. Bunların hiçbiri tesadüf değil tabii ki. Ya bunları yaptığı zaman Fenerbahçe takım boyunu uzatıyor ve her zaman sorun yaşıyor. Bunları tekrar tekrar söylemeyelim. Ama ilk golü yediği noktaya kadar ben Fenerbahçe'nin çok fazla geriye yaslandığını, çok kötü oynadığını ya da istediklerini elde edemediğini düşünmüyorum. Ben artık bu maçta da bu kadar çok olumsuz şey söylemenin skor üzerinden konuşmak olduğunu düşünüyorum. Yani Fenerbahçe'nin daha fazla nasıl pozisyon bulacağını ben merak ediyorum. Çünkü 6 tane büyük kaçan fırsattan bahsediyoruz ki buraya dahil edilebilecek 2-3 pozisyon daha var. Hatta maçın ilk yarısına gidelim. Kostic golü atsa Fenerbahçe muhtemelen bu maçta da 5'i 6'yı bulacağı fırsatları yakalayacak ki maç zaten şu halde bile 6'ya 7'ye belki 8'e gidecek noktadaydı. Fenerbahçe'nin oyun içerisindeki aksiyonlarını beğenmiyor olabilirsiniz ya da sizin istediğiniz şekilde pozisyon bulamıyor olabilir. Bunları anlamaya çalışıyorum ama Fenerbahçe'yi şu maçta kötü oynadı ya da pozisyon bulamadı demek bana çok acayip geliyor. Zaten daha fazla ne bulabilirsin ki? Nesyri'nin kaçırdıklarını düşünün. Tadic'in kaçırdığı bir tane bomboş top var. Dzeko penaltı kaçırdı. Penaltının hemen sonrasında Szymański'nin kaçırdığı bir pozisyon var. Yani şunu anlatmaya çalışıyorum. Fenerbahçe yine 3. bölgede yeteri kadar topla buluştu ki 52 kez ceza sahasında topa dokunmaktan bahsediyoruz. Penaltı noktası civarında. Bunları yeteri kadar yüksek yüzdeyle ya da iyi bitiricilikle bitiremedi. Yine hep bahsettiğimiz gibi son noktada o kaleye yaklaştığı andaki tercih hataları ve bu tercih hatalarının getirdiği sonuçlara katlandı. Yani Fenerbahçe bunları atabiliyor olsa zaten çok farklı bir şey konuşacağız. Ve bu artık beni en çok eleştirdiğim konulardan biri olan Talisca transferi konusunda farklı bir noktaya da itmeye başladı. Şunu düşünüyorum artık ister istemez. Yani mesela şu maçta bu kadar baskı kurduğun ve takım boyunu genel olarak ayarlayabildiğim bir maçta Talisca olsaydı muhtemelen maç 6'ya 7'ye falan gitmişti. Ne yazık ki Fenerbahçe bu noktalarda sorun yaşıyor. Bakın mesela oyuncu performanslarına geçelim artık. Buradaki yorumlar biraz daha bu maçtaki sorunları açıklayacaktır diye düşünüyorum. Özellikle sorunların dokunduğu noktaları yorumlamaya çalışacağım. Herkes yorumlamayacağım. Mesela defans hattından başlayalım. Osayi Samuel. Levent Mercan'ın biraz daha geride oyun kurulumunda kullanılmasıyla birlikte Osayi Samuel daha ileriye çıkan, daha çok bindiren oyuncu rolüne büründü bu maçta da ve yeteri kadar da bindirdi. Ki maçın başında Tadic 10 numara civarında oralarda pozisyonlansa da yine kanada gidip Osayi ile de üçgenleri oluşturdu. Osayi'yi kaçırdı. Birçok kez Osayi demarke bir şekilde topu aldı. Ama Osayi'nin zaten sorunu bu. Osayi topla üretmekte ve takımın toplu oyununa katkı sağlamakta zorluk çekiyor ilk geldiği günden beri. O yüzden mesela Fenerbahçe'nin yediği golden önce açın tekrar izleyin. Osayi sağ kanatta topu öyle bir sıkıştırıp Amrabat'a öyle bir bomba bırakıyor ki Amrabat gelen topu kaptırmamak için rastgele topu dikiyor sol kanada doğru ve kaptırılan top Fenerbahçe'nin kalesinde pozisyon oluyor. Yine acayip bir yere çarpıp giriyor. Hani gol olma şeklini falan konuşmak istemiyorum artık da. O atağın başlangıcı Osayi'nin tercih hatasından kaynaklı mesela. Bu basit şeyler, basit hatalar Fenerbahçe'ye gol olarak dönüyor ne yazık ki. Fenerbahçe bunları kompanze edebilecek bir takım değil. Bizim tarihimiz bunlarla, bu gollerle dolu. O yüzden de daha tercih hataları yapmayan, daha bireysel olarak doğru tercihleri yapacak oyuncularla bu hücumları geliştirmemiz lazım belki de. Osayi hücumda daha çok rol aldığı dönemlerde ne yazık ki o tercihlerde sorun yaşıyor. Yine orta sahaya geldiğimiz zaman bence Fred sezonun en iyi futbollarından birini oynadı. Çünkü Amrabat'ın savunmanın önünde konumlandığı ve Fred'in biraz daha ceza sahasına yaklaştığı noktada Fred bildiğimiz Fred'i oynayabiliyor. Fred boy çok fazla alan genişlemediği sürece hala da çok etkin gördüğünüz gibi. Bence sezonun dediğim gibi en iyi toplarından birini oynadı. Amrabat da bu arada evet oyun kurulumunda geçen haftalardaki kadar aktif değildi ama birkaç pas hatası dışında ben orayı iyi kotardığını, özellikle o alanı iyi doldurduğunu ve Hatayspor'un geçiş hücumlarına izin vermediğini düşünüyorum. Bakın sadece gidip top kapmalara ya da pas aralarına bakarsanız futbol sizi yanıltır. Biraz da saha içini izlemek lazım. Amrabat'ın aldığı pozisyonları, kestiği olası atakları görmek lazım. Bunlar istatistik kağıdına yansıyan şeyler değil. Bunları orada görmediğiniz zaman Amrabat defansif aksiyon yapmamış olmuyor ne yazık ki. Kusura bakmayın. Bunun dışında da hücum hattına gelecek olursak Tadic bence maçın başında çok tutuk başladı ama tutuk başlamasına rağmen en az 3-4 tane gol olabilecek kilit pas attı. Mesela Nesyri'ye attığı paslar var.
Ya da oyunun akışında kanada aktarmamızı sağlayan pasları var. Evet, Tadic iyi maçlarından birini oynamadı ya da kendi kalitesine çok yaklaştığı maçlardan birini oynamadı. Ama yine de gayet o oyunun üreticilik kısmında Fenerbahçe'nin ne kadar ona muhtaç olduğunu gösteren bir oyun oynadı. Bakın Fenerbahçe'nin ön hattına bakıyorsunuz. Nesyri çok topla üreten bir oyuncu değil. Orada Tadic ve Dzeko olmasa Fenerbahçe sürekli zorlanıyor. Ya Maximin'in birebirlerine kalıyor ya da Oğuz oynadığı zaman onun birebirlerine kalıyor. Ama hoca da hala da Tadic ile Dzeko'ya neden sabrediyor sizce? Çünkü topu orada tutabilen ve doğru kararları verebilen oyuncular bunlar. Hoca da tabii ki görüyordur buradaki fizik düşüşünü ya da atletizm olarak takıma nasıl eksiler yazdığını ama hücumda eksilmemek ya da hücumda karar anlarında zorluk yaşamamak için bu oyuncuları oynatmaya devam ediyor. Ki dediğim gibi genel manada kötü oynamasına rağmen Tadic bu maçta takımın üretkenliğinin %30'unu %40'ını karşıladı. Bunları görmemek için kör olmak lazım ve Fenerbahçe taraftarının da bazı noktalarda körleştiğini ne yazık ki yine gördük. Tadic'in yuhalanması Fenerbahçe tarihindeki en büyük ayıplardan biridir bence. Ve bunun da sebebi Tadic'e trafik polisi diyen, Tadic'i taraftar önüne atan yorumculardır. Siz de bunlara ne yazık ki inanmaya ve etkilenmeye devam ediyorsunuz. Bakın buralarda bunları eleştirmek, Tadic'e kötü şeyler söylemek ya da Tadic'in kötü oynadığını söylemek bence sorun değil. Fenerbahçe'nin yaklaşık 2 senedir skor yükünü çeken, üretkenlik yükünü çeken bir adamın bu maçta maç 2-1 iken öndeyken yuhalanmasını bana hiçbir mantık anlatamaz. Ben bunu anlamayacağım ve ben buna tepki göstermeye devam edeceğim. Siz buna ders vermek diyebilirsiniz ya da işte üst perdeden konuşmak diyebilirsiniz. Ama gerçekten Tadic gibi bir ismin yuhalanmasını ben anlamıyorum, anlamak da istemiyorum. Ve taraftarın da bu kadar isimlerin yönlendirdiği kısımlara gitmesini anlayamıyorum, anlayamayacağım. Kusura bakmayın. Gerçekten ben büyük bir ayıp olarak görüyorum ve bunu da tasvip etmiyorum. Benim de bunu anlamamam ya da beğenmemem neye fayda edecek onu da bilmiyorum ama ben içimden gelenleri söyleyeyim. Ve onun dışında da ben evet mesela 4-4-2'li bir düzende daha dinç bir oyuncunun daha işte kanatlara deplase olabilen, daha orada dribling meziyetleri olan Fenerbahçe'ye hücumda bir bilinmezlik katacak bir oyuncunun tabii ki daha iyi olacağını biliyorum ama bence Dzeko ve Nesyri de yine gayet iyi işledi. Yani 3-4 tane Nesyri servisiyle oluşan pozisyon var. Pardon özür diliyorum. Dzeko servisiyle Nesyri tarafından kaçırılan. Onun dışında Dzeko'nun takımı oraya yerleştirmek adına yaptığı kanat pasları var. Alıp duvar olduktan sonra orta sahaları bekleyip attığı paslar var. Ya da hızlı hücumda sol kanattan kendisinin getirip de Tadic'in Nesyri'nin topuğuna nişanladığı bir pas var hatırlarsınız. Yani Dzeko Neredeyse 38-39 yaşında bir adamını alıp dakika 70'te sol açıktan topla içeriye doğru bindirip Tadic'e hızlı hücumu başlattığı bir pozisyondan bahsediyoruz. Bu adamın artık gerçekten Fenerbahçe taraftarı tarafından yeteri kadar övülmesini istiyorum. Ben görmek istiyorum. Gerçekten muhteşem bir maç çıkardı. İnanılmaz bir performans. Ben ayakta alkışlıyorum. Başka söyleyecek bir şey yok. Dediğim gibi fizik defektlerini, fizik sorunlarını görüyorum. Tabii ki Fenerbahçe'ye kaybettirdikleri şeyleri de görüyorum ama hücumda bu kadar etkin, bu kadar iyi bir karar alıcıyı dışarıda bırakmak bence çok zor ve her gelen hoca da bunu göze alamıyor. Doğal olarak böyle. Çünkü siz orada üretemedikten sonra her zaman sorun yaşıyorsunuz ve Fenerbahçe'nin üretmekte yaşadığı sorunları çözecek ikili de ne yazık ki birinci ve ikinci sırada Dzeko ile Tadic oluyor. Ben hakemlerle ilgili de birkaç söz söylemek istediğimi söylemiştim. Ben artık bu geldiğimiz noktanın onarılamaz ve iyi bir şekilde bitemez bir nokta olduğunu düşünüyorum. Bakın, Türkiye'de kimse artık futbol konuşamıyor. Başka takım taraftarı olup da diğer bir takım taraftarıyla futbol konuşmaya devam eden var mı aranızda? Biz arkadaşlarımızla bile konuşamıyoruz. Artık öyle bir noktaya geldik ki sahanın içini hakemsiz konuşmak ya da hakemleri konuşmadan bir maçı bitirmek imkansız bir hale aldı. Ve senelerdir bu durum kulak üstüne yatılarak görmezden gelindi ve bütün diğer takımlar da aynı şekilde sanki böyle hiçbir sorun yokmuş gibi bunu konuşmamaya devam ettiler. Geldiğimiz noktada da sanki bu konunun tek müsebbibi Fenerbahçe ile Galatasaray'mış gibi bir hal aldı. Karşılıklı açıklamalar, konuşmalar, bilmem ne. Yani durum Türkiye'yi ilgilendiren bir noktaya geldi bence. Ben ciddi manada hakemlerin taraftarları sokağa çekmeye çalıştığını düşünüyorum artık. Bu gerçekten çok acayip bir hal aldı. Yani bunlar kötü kararlar ya da kötü performanslar falan değil. Ciddi manada sinir uçlarına dokunan çok garip kararlar ve sanki taraftarlar iyice çıldırsın diye özellikle yapılan bazı şeyler görüyorum ben. O yüzden bu durumun artık bir an önce değişmesi gerektiğini düşünüyorum. Bakın, hem hakemler hem de atayan kısım değişmeli ve bunun da bir an önce gerçekleşmesi gerektiği açık. Yani artık bilmiyorum. Şimdi bizim yönetim de çünkü Türkiye Futbol Federasyonu'yla konuştuğunu ve ciddi manada bazı şeyler yapılacağını, bazı düzenlemeler yapılacağını söyledi. Eğer gerçekten öyleyse bunlar yapılacaksa sakin bir şekilde bekleyelim, devam edelim. Ama yani bu ülkede bu hakemlerle ve bu konuşulan şeylerle artık böyle bir iç savaş çıkmadan, taraftarlar birbirine girmeden bir huzur ortamı bulunacağını ben düşünmüyorum ne yazık ki. Gerçekten senelerce harlanan bu ateş artık sönemez bir noktaya geldi. Kimse de bu yokmuş gibi davranamaz.
Ve bu şekilde de devam edemez. O yüzden bir an önce aksiyon alınmalı. Bakalım nasıl olacak? Umarım gerçekten bir bela kaza ya da başka birilerine bir şey olmadan bu süreç biter. Gerçekten çünkü bu işte sahada hakem dövme falan filan noktalarına da geldik biliyorsunuz. Onun ötesine geçebilecek durumlar var. Hiçbirimiz bunu istemeyiz. Gerçekten bu şekilde sonuçlanmasın. Bir an önce yetkililer ne gerekiyorsa yapmalı bu konuda. Geçelim burayı da. Fenerbahçe sezonun arasından sonra galibiyetle döndü. Her ne kadar maç 2-1 bitmiş olsa da maçın hakkı bence 5-6, 7-1'ler falandı. Fenerbahçe'nin bundan sonraki süreçte bu kadar kolay bir şekilde 3. bölgede hata yapmadığı maçlar geçirmesi gerekiyor. Çünkü taraftarıyla bağı da çok sağlam değil ve her kaçırılan gol, her atılamayan gol Fenerbahçe için bir engel haline geliyor. Bugün de taraftar ne yazık ki yine çok itici güç olarak bulunamadı. Çok fazla enerji emen noktada bulundu ve Fenerbahçe'de yine atamadığı gollerle 3. bölgedeki tercih hatalarıyla bu durumu biraz daha onarılamaz noktaya doğru getirdi. Yani ben artık bir sonraki maçlarda biraz daha bitiriciliğin yükseldiği ve biraz daha rahat maçlar bekliyorum. Çünkü bu gerginlik başka türlü geçmeyecek ne yazık ki. Umuyorum ki bir galibiyet serisinin başlangıcı olur bu. Ben fikstürlerin puan farkının kapanmasına uygun olduğunu düşünüyorum. Umarım bunları da görürüz ve ligin bundan sonraki kısmı bizim için biraz daha umutlu olur. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenirseniz, abone olursanız ve eğer istiyorsanız da yorum yaparsanız benim için çok memnuniyet verici olur. Onları okuyorum, cevaplamaya da çalışıyorum. Desteğiniz için teşekkür ederiz. Görüşmek üzere.